Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Sizlere bugün harika bir reçel tarifiyle geldim. Erik reçeli, erik marmelatı da diyebiliriz arkadaşlar. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Şunun harikalığına bakar mısınız? Erik reçeli yapıyordum, marmelat oldu. Evet ama önemli olan lezzet arkadaşlar. Çok güzel bir marmelat oldu. Hadi hemen tarife geçelim. Malzememiz 1 kilo erik. Ancerik eriği kullanacağım ama mürdüm eriği de kullanabilirsiniz. Aynı etkide olacak arkadaşlar. Şekerimiz var tabii, bir bardak değil. <laughs> 2-2,5 bardak arası kullanacağım. Yani yarım kilo 600 gram kadar, yani 500-600 gram kadar olmuş olacak. Kabuk tarçınım var şöyle yarım. 3-4 tane de karanfilim var. Çok basit bir reçel yapacağız arkadaşlar. Şimdi işe ilk olarak eriklerin çekirdeklerini çıkartmakla başlayalım. Fırına koyacağız. Rahat bir şekilde bir reçel yapacağız. Tarçın ve karanfilleri şöyle bırakıyorum tepsiye bir kenara. Hatta şöyle dağıtalım. Şekerini ekliyorum. Şekerimizi koyalım. Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Bu şeker benim için yeterli çünkü meyvelerin üzerine örttü ve arttı. Eğer siz çok şekerli seviyorsanız bir bardak daha ilave edebilirsiniz. Şimdi biraz da su ekleyeceğim. Yarım su bardağı da su ekliyorum arkadaşlar. Çünkü meyveyi bekletmedik hiç. Fırınımı da 160 derecede ısıttım. Ama sadece alt bölümünü açtım ilk olarak. Sadece altından bir ısı alsın. Daha sonra alt üst ayara getireceğim arkadaşlar. O şekilde pişireceğim. Ama önemli olan kek pişirir gibi böyle yavaş yavaş pişirmek. Yani yüksek derecelere koyarsak eğer şeker yanar. Meyvelerimize yanar, lezzetli olmaz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir fırında olan erik reçelimi şöyle size göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bakar mısınız? Şekerimiz erimiş, rengi de değişmiş. Şöyle çok hafiften karıştıralım.
Ya da hiç karıştırmayalım, ellemeyelim. Bu şekilde çok güzel dağılmışlar çünkü. Şimdi fırını alt üst ayara getireceğim. Şimdiye kadar alt ayarda pişmişti. Şimdiden sonra alt üst ayarda pişsin. Suyuna da bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş şöyle. Of, şahane. Şu andaki kokuyu da size anlatamam. O kadar güzel, o kadar güzel ki. Vallahi şahane. Evet arkadaşlar, 45 dakika 180 derece ısılı fırında güzelce pişirmiş olduğum reçelimin son hali bu şekilde. Lezzeti şahane. O kadar güzel ki bayıldım yani. Gerçekten ben çok seviyorum erik reçelini. Sadece meyvelerimiz birazcık böyle yumuşamış arkadaşlar. Evet, olabilir. Yani yumuşamaması için meyvelerin çok diri olması lazım. Yani ham olması lazım birazcık daha tabiri caizse. Evet arkadaşlar, şu anda o kadar güzel kokuyor ki ekmeğe tereyağı sürüp reçel sürmemek için kendimi zor tutuyorum. Kıvamı şu anda bu şekilde. Tabi soğuduğu zaman, dolaba girdiği zaman kıvamı değişecek arkadaşlar. Ben şimdi bunu güzelce kavanozlayıp kaldıracağım. Evet arkadaşlar, erik marmelatımız hazır. Evet, şeklinden ziyade lezzeti çok önemli arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi erik reçeli yapacaktım ama eriklerim çok sert değillerdi. Çok da yumuşak değillerdi ama böyle dağıldılar. Ben de marmelat olarak tüketeceğim tabii ki de. Marmelatları blenderdan geçirmiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dağınık halde çok daha lezzetli oluyor. Blenderdan geçirdiğim zaman kimyası değişiyor. Şöyle bir lokma ekmeğin üstüne koyduğumuzda da o kadar güzel oluyor ki lezzetini anlatamam. Bu tarçın ve karanfili de mutlaka kullanın arkadaşlar. Şahane bir lezzet, harika bir tat. Bismillahirrahmanirrahim. Kesinlikle herkesin bir kavanoz dahi olsa yapması gereken bir reçel, evinizde bulundurun. Bunu sadece kahvaltı olarak düşünmeyin. Tartılarınızda, keklerinizde, bütün tatlılarınızda, pastalarınızda kullanabilirsiniz. Harika bir lezzet. Yemelere doyamadım yani. Evet arkadaşlar, tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.